Gediz'in kirliliğiyle başa çıkmak mümkün değil. Nasıl temizlenecek? 400 kilometre bir güzergah. Herkes kirletiyor çünkü. Hayır. Herkes kirletmeyi bırakacak. Kirlettirmeyeceğiz. Koruyacağız.
Eskiden çocukluğumuzda bizim vallahi su içiyorduk biz, su. Çok berrak su akıyordu.
Gediz şu an su kalitesi açısından baktığınızda 4. sınıf su kalitesinde. Yani bu ne demek? Zaten 4 sınıf var, en kötü sınıf düzeyinde.
Atalarımız derlerdi ki akan su kir tutmaz derlerdi. Şimdi akan sular kaldı ne? Bulutlar dahi kirlendi.
Bazı büyük organize sanayi bölgeler arıtma tesisleri yasal olarak zorunlu olmasına karşın arıtma yapmadan doğrudan Gediz Nehri'ne deşarj yapabiliyor.
Gediz böyle pırıl pırıl aksa tertemiz bir İzmir Körfezi olur. Tertemiz bir deniz olur. Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Tamam abicim, sağ ol. Başkanım ya, bu ne güzelliktir ya.
Aynen Sayın Başkanım.
Oh. Gerçekten çok soğuk. Fakat çok da lezzetli bir su. Nefis bir su.
Kütahya'nın Altıntaş ilçesinin Saraycık köyü,
Evet.
Gediz ilçesinin Çukuran köyüyle sınır burası.
Göreceğiz yol boyunca ne hale geldiğini.
Ne hale geldiğini. Oradan.
Baksana abi, cam gibi akıyor, pırıl pırıl bir su. Müthiş. Gerçekten bir mucize. Onu şu anda görüyoruz, keşfediyoruz. İnsanın içi coşuyor. O gürül gürül akan su, onun sesi, onun güzelliği sizin içinize de yansıyor ve sizi de coşturuyor. Adeta bir terapi, iyileştiğinizi hissediyorsunuz. Aşağıda 40 derece sıcakta başka bir dünya ama burada derinizi ürperten bir serinlik var.
Suyun tadı bir numara. Şişe suyunu arama. Ben suya geldim. Hem gezeceğim, hem pikniğimi yapacağım, hem suyuma götüreceğim. Buradan başka yerde su içmem. Köydeki suyu da içmiyorum. Buradan içiyorum.
İşte bundan sonrasında hüzün başlıyor ve öfke başlıyor, kızgınlık başlıyor. Çünkü bu muazzam zenginliği, bu muazzam güzelliği aşağıda görüyoruz ve Nasıl kirlendiğini, nasıl zehirle karıştığını ve nasıl bozulduğunu, mahvedildiğini görüyoruz. Buna izin vermemek lazım. Nasıl temizlenecek? 400 kilometre bir güzergah. Herkes kirletiyor çünkü. Hayır, herkes kirletmeyi bırakacak. Kirlettirmeyeceğiz, koruyacağız ve o zaman pırıl pırıl aşağıda da ovada da akmaya devam edecek.
Gediz Havzası'nda 2,5 milyon insan yaşıyor. Tüm içme suyu tüketimleri, tüm tarımsal su tüketimleri bu havzadan sağlanıyor. İzmir için önemi şu, Gediz Havzası stratejik bir havza. Çünkü içme suyunun yaklaşık olarak 180 milyon metreküpü bu havzadan sağlanıyor. Dolayısıyla İzmir Gediz Havzası'na çok bağımlı. Bu havzadaki kuraklık, bu havzadaki kirlilik, baskı etkiler İzmir'i doğrudan ilgilendiriyor.
Gediz'in bu 401 kilometrelik güzergahında Alaşehir, Salihli, Turgutlu, Menemen, Kemalpaşa, Sarıgöl bu ovalar var. Ve bu ovalar Gediz Havzası aslında. Türkiye tarımının %10'u burada yeşeriyor. Sebzenin %5,6'sı burada yetişiyor. Türkiye'nin toplam zeytin üretiminin %10'u bu havzada yetişiyor. Üzümün %16'sı bu havzada yetişiyor. Dolayısıyla bu sadece ne Manisa'nın, ne Kütahya'nın, ne İzmir'in meselesi değil, bu Türkiye'nin meselesi.
Gediz, havza olarak, nehir olarak ülkenin en önemli bölgelerinden birisi. Kütahya'dan doğarak Uşak'ı, Manisa'yı kat ettikten sonra İzmir'e, İzmir Körfezi'ne geliyor. Aslında kaynağında çok güzel, çok berrak bir su olarak doğmuşken insanla temas ettikten sonra çok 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 farklı etkenlerle iç içe kalıyor. Gediz şu an su kalitesi açısından baktığınızda 4. sınıf su kalitesinde. Yani bu ne demek? Zaten 4 sınıf var, en kötü sınıf düzeyinde. Gediz elden gitti gidiyor. Şu an için biz kirliliği durdurursak, kirletmeyi durdurursak zaten kendi kendini temizleyebilme kabiliyetinde olan bir dünyamız, bir doğamız var. Buna saygı duymamız lazım. Stop deyip yaşamımızı kirletmeme temelli yönetebilmemiz lazım.
Bizler belediye başkanı olarak önce bize emanet edilen o şehri korumakla yükümlüyüz. Şehrin doğasını, doğal varlıklarını, zenginliklerini, suyunu, toprağını, ağacını, kuşunu, böceğini, otunu korumak mecburiyetindeyiz. Turgutlu Organize Sanayi Bölgesi'nde sanayi bölgesinin tesislerinin atığı göz göre göre sulama kanalına veriliyor. Gediz'den çıkan sulama kanalı tarlalara, meyve bahçelerine su versin diye yollanan suya zehri akıttığını gördük. Ve bu son 3-5 yıldır değil, 20 küsur yıldır devam ediyor.
Sanayi bölgesinin atık suları kanala karışıyor. Diğer atıklarla buluşup daha da kirlenmesine sebep oluyor. Sanayi kuruluşlarının ve bazı kurumların Nehirlere, çaylara, derelere, ırmaklara, akarsulara bakış açısı ne yazık ki bulunduğu bölgeye can veren bir hayat damarı olarak değil, kirli ve zehirli ne kadar atığı varsa bu atıklarını gönderecekleri bir foseptik kanalı gibi görüyorlar nehirleri.
Bakanlık 200 bin lira ceza kesmiş. Güzel. Bir daha ne zaman kesecek, bir daha ne zaman kontrol edecek belli değil. O 200 bin lirayı veriyor. 200 bin lira karşılığında nehrimiz zehirlenmeye devam ediyor. Bunun bedeli bu olmamalı.
Şu anda organize sanayi bölgemizde 46 tane firmamız var. Bu firmalarımızın atık sularını ilk giriş prosesinden deşarj suyuna kadar kimyasal ve biyolojik arıtmaya tabi tutuyoruz.
Sanayi tesisleri, arıtma tesislerini yapmak zorunda. Yapanlar var ama bazıları çalıştırmıyor. Neden? Elektrik parası ağır geldiği için. O elektrik parasından kaçınmayacak sanayici. Arıtma tesisinin yapılması için irade ortaya koyacak yerel yönetici, Çevre Şehircilik Bakanlığı. Eğer bunları yapmazsak elimizden gidiyor.
Bunu çok ekstra, çok olağan dışı bir maliyet olarak görmememiz gerekiyor. Bu tesisin aylık 400-450 bin TL civarında bir maliyeti var. Yıllık 1-1,5 milyonluk elektrik maliyeti var. Ama teşvikleri de var devletin. Yıllık yaptığımız elektrik maliyetinin yarısını devlet eğer burayı düzgün işlettiğimiz takdirde bize geri ödüyor. Sanayiden para kazanılacak diye, üretimden para kazanılacak diye, ihracat yapılacak diye bunu göz ardı etmememiz lazım. Bu tesis bunun ikisinin bir yapılabileceğini gösteriyor. Yani hem üretim yapmak hem de çevreyi kirletmemek mümkün.
İşte. Bak, az önce yürüdüm, bak şu andaki hale bakın. Biz bunu tarımda içme suyu olarak kullanıyoruz ve kullandırılmaya maruz bırakıyoruz.
Arıtmadan mı geliyor bu?
Arıtmadan geliyor o su. Bakın hani yukarıda yürüdüm sadece toprak bulantısıydı. Burada simsiyah bakın. Sağ olsun siz geldiniz, birkaç gündür temiz çalışıyor.
Tabii tabii belli canım, baksana.
Bazı büyük organize sanayi bölgeler arıtma tesisleri yasal olarak zorunlu olmasına karşın arıtma yapmadan doğrudan Gediz Nehri'ne deşarj yapabiliyor. Hatta nehri ötesinde nehre ulaşamadığı için devlet su işlerinin sulama kanallarına deşarj ediyor. Gediz Nehri'nin kirliliğine müdahale edilmezse, kuraklık bu şekilde devam ederse bu havzada su savaşları ortaya çıkacak. Bu havzada çiftçiler, endüstriyel tesisler, içme suyu arasında çok ciddi gerilimler ortaya çıkacak. Çünkü çiftçiler sularını tarımsal üretim yapmak için karşılayamayacak. Çok ciddi bir içme suyu güvenliği ve gıda güvenliği ortaya çıkacak.
1959 doğumluyum. Emiralem'de doğdum. Emiralem yaşıyorum merkezde. O zamandan bu yana çiftçilikle uğraşıyoruz yani. Gediz'in suyu çok pis. Onun için kullanamıyoruz. Artizanlarımız var bizim derin kuyu. Suyumuzu onlarla tedarik ediyoruz. Aşağı yukarı 20 seneden beri kullanamıyoruz ya. Çok kirli akıyor, çok kirli akıyor. Köpürüyor su ya. Hani bir tane canlı bir şey yaşamıyor suda. Kurbağa ne balık ne bir şey. Hiçbir şey yaşamıyor. Eskiden çocukluğumuzda bizim Vallahi su içiyorduk biz, su. Çok berrak su akıyordu. Ama şimdi nerede suyu içtim, hastaneye varamazsın yani. O kadar pis su akıyor yani. İsyan ediyoruz ama hani sesimizi duyan kim?
Ortak bir irade, güçlü bir irade, kararlılıkla bunun önünü kesecek adımları atacağız. Arıtma nereye yapılması gerekiyorsa yapacağız. Nereye kanal yapılması gerekiyorsa yapacağız. Ama bir şey şart. El ele vereceğiz. Herkes aynı sorumluluk duygusuyla hareket edecek. Kanalizasyon akıtmayacağız. Sanayi atığı akıtmayacağız. Tarımsal kirlenmeye izin vermeyeceğiz. İşte o zaman o bereket, o bolluk, o refah bütün ovaya yayılacak.
Onu bıraktık. Bak hayvancılık yapıyordum. Yemin çuvalı 160 lira oldu. Süt satıyorum 2.80'e, 2.70'e. Kendi evimde çoluğumun çocuğumun rızkını oraya veriyorum. Sattım. O vazgeçemediğim o hayvanları böyle bitirdim. Şimdi çiftçilikle uğraşıyoruz. Yeri geldi şura bakkala evin yiyeceğini içeceğini yazdırdım. 2500 lira borcum olmuş. Bakkal çekine çekine hani beni de kaybetmek istemiyor. Tatlı bir dille. Yani bulamadım ya.
Ağrına gitmiştir.
Çok ağrıma gitti.
Hiç iyi değiliz abi. Şimdi bu genç adamı dinleyince iyilik mi kalır insanda? Yani çok üzücü ya, çok. Yani memleketin bu kadar bereketli toprağı, bu kadar bereketli iklimi, yeraltı suyu, nehri, her şeyi var ve çektiğimize bak.
Başkanım, çayımızı
Allah yardımcınız olsun.
Görüşürüz kardeşim. Sağ ol.
Sağlık sıhhat versin.
Evet, sevgili kardeşlerim, bugün o tepede Murat Dağı'nda Gediz'in doğduğu yere gittik. Hayatım boyunca unutmayacağım o fotoğraf karelerini. Böylesine bir coşkun doğa, böylesine bir güzellik olamaz. Cennetin ta kendisiydi herhalde. O kadar bir güzellik. O kaynaktan pırıl pırıl çıkan o görkemli, o coşkun su aşağıda simsiyah akmaya başlamış.
Bura zehir. Bildiğin zehir akıyor. Bundan hiçbir hayvan su içmez. Bundan arazilerimiz suluyoruz ama zehir. Zehirine suluyoruz. Çalıştırmıyorlar. OSB'nin arıtması çalışmıyor. Şu an çalışır vaziyeti bu gördüğünüz su. Şu gördüğünüz zehir OSB'nin çalıştığı zehir. Çalıştırmıyorlar çok zaman. Çalışmadığı zaman bir de kokuyor bu. Şikayet ediyoruz valiliğe, çevre sağlığa. Geliyorlar, kontrol ediyorlar. Onlar geldiği zaman çalıştırıyorlar. Çalıştığı zaman su bu.
Gediz'de aslında dört büyük felaketi bir arada gördük. Bir yanda iklim krizi, kuraklıkla baş başayız. Tarımda yanlış politikalar uyguluyoruz. Yanlış bir ürün deseni üzerinden bütün havzada tarım yapılıyor. Sulama konusunda hala vahşi sulamayla devam ediyoruz. Ve bütün bunlar yetmiyormuş gibi kirletmeye devam ediyoruz. Şimdi bütün bu tabloda doğa isyan etmesinde ne yapsın?
Domates, bağ, mısır gibi ürünler yetiştiriyoruz. Alaşehir Çayı üzerinden 5 yıl önce sulama yapıyorduk. Son 5 yıldır atıklardan dolayı o bölgedeki arazilerimizde üretim yapamıyoruz.
Bu dere üzerinde kuşlar, işte koyunlar, balıklar yaşıyordu. Yani şu an insanlar derenin üzerinden geçemez konuma geldiler yani. Derenin aktığı alandan ot dahi çıkmıyor yani. Gençliğimizde buralardan biz elimizde balık tutuyorduk ya. Köyün bütün gençleri o dereden belki yüzmeyi orada öğrendiler yani.
Havzanın sulak alanları da çok ciddi bir baskı altında. Marmara Gölü sulama amaçlı kullanılan bir göldür burası. Gölün toplam 150 milyon metreküp hacmi vardır. Ama bugün göl 16 milyon metreküpe düşmüş durumda. Bu artık canlı hayatı ve bütün bir ekosistemi çok ciddi bir şekilde etkiliyor. Havzadaki on binlerce çiftçi bu yıl bu su kısıtlığından doğrudan etkilenecek ve havzada 60 binin üzerinde pompa var. Bu pompaları kullanmaya başlayacak. Bu da yeraltı sularının çok daha derinlere inmesi anlamına geliyor. Sulak alanları besleyen ekosistemlerin bundan etkileneceğini gösteriyor.
Başından beri büyük imalat hatalarıyla yüz yüze kalınmış ve onlar giderilsin diye yine ilave yatırımlar yapılmış. Çok para harcanmış. İzmir'e yeteri kadar, taahhüt edildiği kadar su verilemiyor. Tarımsal sulama için kullanılamıyor. Derenin kesilmiş olduğu için Göl Marmara'ya su erişemiyor. Yani herkes isyan ediyor.
Sıkıntımız göl çocuğum. Gölümüz kurudu. İdaremiz oradan çıkıyordu. Başka gelir kaynağımız yok. Sular çekilince hepsi bitti çocuğum. Sudaki hayvanlara çok üzülüyoruz, suyumuz yok. Şimdi şu anda hep hayvanlar ölmek üzere.
Su olmazsa yaşamımız zor. Gençlerimiz zaten şehire gitti. Geçimimiz olmayınca ne yapacağız? Biz kendi karnımızı doyuramayız ki. Göl yok, balık yok. Neyle geçineceğiz? Göle su gelmezse yaşayamayız. Su olmazsa göçeceğiz. Göçmesen neyle yaşayacağız?
Artık uyanmanın vakti geldi. Bugüne kadar o Manisa sınırında Manisa'nın işi, o Kütahya sınırında Kütahya'nın işi, o Uşak sınırında Uşak'ın işi, herkes topu birbirine atmış ve sahipsiz kalmış. Sahibi biziz kardeşim. Hep beraber biziz. Bizi il olarak bölmüş olsalar da biz aslında aynı havzanın insanlarıyız. Bu hikayeyi organize edecek bir iradeye ihtiyaç vardı. Çünkü bu dört ayrı şehir. Biz elimizi taşın altına sokmaya karar verdik. Biz bu işte boğuşacağız.
Ben 35-40 yıldır balıkçılık işi. Bizde arazi yok. Allah'ımıza şükür yine. 3 senedir kuruttular gölü, iş bitti. Burada bir yol açtılar, bir oradan tarla yaptılar. Hani oy çıkarına bitti. Oy çıkarı, oy çıkarı, oy çıkarı. Yanlış politika. Memleket bu hale geldi yani. İş olursa işe gidiyor. İş olmasa civalara bakıyorum bak. Bir sürü civa var. Benim torunlar var burada bak. Benim torunlarım bunlar.
Bu gölün adı Marmara Gölü. Gölde aklım erdireli balıkçılık yapayım. Gölümüzün bu hale gelmesi bizleri çok mağdur etti. Kayıklarımız aha görüyorsun karada duruyor. Sazan, levrek, balığımız boldu. Yani sıkıntı yoktu ama baraj yapıldı, Gördes Barajı. Gölün akarsuyu orada engellendi. 7-8 tane köyümüz var göl etrafında. Köylerde hepsinde balıkçı aileler var. Hepsi mağdur yani şu durumda. Bitti. Balıkçılık olayı bitti. Hatta kayığımı satlığa dahi çıkardım.
Şimdi biz bir yandan iklim krizi dedik. Bir yandan hala suyu har vurup harman savuruyoruz ve vahşi sulama denilen salma sulamayla hala devam ediyoruz. Ama hepimiz biliyoruz ki yeraltı su kaynakları aşağı indi. En az %50 aşağı indi. Bazı yerlerde daha vahim. 7-8 metreden su çıkarken artık 250-300 metrelerden su çıkmaz oldu. Kuruyoruz. Kuruyoruz. Tükeniyoruz. SOS veriyor, alarm veriyor denir ya, geçti onlar. Bitişe doğru gidiyoruz. Yok olmaya doğru gidiyoruz. Düşünün 2-2,5 milyonluk insandan bahsediyoruz. Aslında bütün havzanın içme suyu kaynakları da Gediz'den besleniyor.
Hava bedava, bulut bedava, dere tepe bedava. Peynir ekmek değil ama acı su bedava. Atalarımız derlerdi ki akan su kir tutmaz derlerdi. Şimdi akan sular kaldı ne? Bulutlar dahi kirlendi. Gediz kirlendi. Büyük Menderes, Küçük Menderes, Sakarya, Geç Meriç hepsi kirlendi.
Şöyle bir şey örnek vermek istiyorum. İnsan bedenindeki damar nasıl kan taşırlar ve bedene can verirler. Gediz, Ergene aslında bu coğrafyanın, Anadolu'nun can damarları. O can damarlarına düşünün ki biz zehir enjekte ediyoruz. Böyle bir tablo bu. Bu kadar vahim bir tablo. Eğer bunu önleyebilirsek o damarlar bu coğrafyaya hayat vermeye devam edecek. Onun için Ergene olmayacak Gediz, onun için Marmara olmayacak İzmir Körfezi. Gediz böyle pırıl pırıl aksa tertemiz bir İzmir Körfezi olur, tertemiz bir deniz olur.
Gediz'de su kalmadı. Yeraltı suları bitti. Eskiden yeraltı suları statik seviyeleri 20-30 metreydi. Şimdi 100 metre, 50, 150 metrelere indi. Çiftçi o zehirli suyu çekiyor. Bitkiye veriyor. Bitkinin öz suyuna giriyor. Ondan meyve çıkıyor, sana veriyor. İşte kanser hastalığı bunlar da meydana geliyor. Onlar bir kere durdurmak lazım.
Flamingoları gördük, yüzlercesi. Onlarca tür farklı kuş gördük. Doğa gördük ki bir biçimde varlığını sürdürebilmek için savaş veriyor, mücadele veriyor. İşin umut veren kısmı bu.
Kirlilik kuşların üremesine de etken oluyor. Yumurtasını bırakamıyor, yavrusunu büyütemiyor, yem bulamıyor. Bulamayınca ne yapıyor? Terk ediyor. Ne güzel kuş cennetimiz var ama kıymetini bilemiyoruz. Kirlilikten dolayı balıkçı Balık tutamıyor, kuşlar yavrusunu büyütemiyor. Yani vatanı terk ediyor, gidiyor yani. Biz de ondan sonra balık gelsin, kuş gelsin diye bekliyoruz.
Delta'ya baktığımızda aslında Türkiye'de üreyen kuşların 1/3'ünün Gediz Deltası'nda ürediğini gözlemledik. Dünyanın flamingoların %10'u Gediz Deltası'nda yaşamakta. Her yıl burada 18 bin ile 20 bin flamingo yavrusu dünyaya gözlerini açıyor. Delta bu kadar önemli. Gediz Deltası'nın UNESCO Dünya Doğa Mirası ilan edilmesi için çalışmalarımızı başlattık. Bunu İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin de önderliğinde sürdürüyoruz. Biz artık İzmir'de Temiz Gediz, Temiz Körfez sloganıyla aslında Gediz Deltası'nın tamamen temizlenmesi ve daha çok kuş türüne, daha çok canlı çeşitliliğine ev sahipliği olmasını istiyoruz.
30 yıldır balıkçılık yapıyorum. Eskiden sularımız tertemizdi, içilir vaziyetteydi. Balık daha güzel oluyordu. Şu an kirlilikten her şey değişti diyelim yani. Eskiden nehirde sazan vardı, yayın balığı vardı, yılan balığı vardı. Şu an %90'ı yok, yani %1 diyelim. 17-18 senedir balık tutmuyoruz Gediz'den, kirlilikten dolayı. Elimizi sokamıyoruz.
Gediz'in temizliği için harcanması gereken miktar bizim yaptığımız hesaplara göre 1 milyar 500 milyon lira civarında. Kanal İstanbul dediğiniz projenin maliyeti 70 küsur milyar lira. O kanala yapacağınız yatırım yerine 50 tane Gediz'i temizleyebilirsiniz. Önce Gediz'i temizle, sonra başka şey yap. Evet değerli arkadaşlar, 4 günlük 401 kilometrelik Gediz yolculuğumuz bugün son buluyor ve biz 4 gün önce Kütahya'da Murat Dağı'nda Kayapınar Şelalesi ile yolculuğumuzu başlattık. Gediz'in güzergahı boyunca da ona eşlik ettik ve işte bugün denize döküldüğü noktada beraberiz.
Bugün burada oluş nedenimiz suların kirliliğiyle ilgili. Gediz Deltası komple bitmiş durumda. Bakın burada şu an yüzlerce insan var, binlerce insan var. Umarım az önce kürsüde söylediklerinin hiç olmazsa %70'i 80'i gerçekleşir ve Gediz ilk günlerdeki gibi pırıl pırıl akmaya devam eder.
Son yıllarda Türkiye'nin tamamında ciddi bir doğal alan kaybı var maalesef. Bir gün Marmara'da müsilajı görüyoruz, ertesi gün Tuz Gölü'nün kuruduğunu ve flamingoların öldüğünü. O nedenle çok kaygılıyız. Biz mücadele ederken hem siyasilerimiz hem liderlerimiz de bizimle birlikte mücadele etsin istiyoruz. Gediz Nehri'nin Körfez'e getirdiği tüm kirliliği bitirerek gelecekte çocuklarımıza daha iyi bir dünya bırakmak, daha iyi bir İzmir bırakmak hepimizin niyeti. Umarım Defne bir gün büyüdüğünde çok daha temiz bir toprakta, çok daha yeşil bir doğada büyüyecek.
4 günlük gezi bitti ama şimdi başlıyoruz mücadeleye. Bu 4 günlük gezi sadece bir farkındalık yaratmak ve bazı tespitler yapmak içindi. Mücadeleye başlıyoruz. Tek tek tespitlerini yaptık. Derneklerle buluştuk. Derneklerin yaptığı tespitleri, videoları, kayıtları hepsini aldık. Hepsiyle ilgili suç duyurusunda bulunacağız. Hepsinin hesabını soracağız. Vatandaşlarla beraber yapacağız bunu.
Ve hep birlikte bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Gediz temiz akana kadar devam edeceğiz. Gediz'i kirlettirmeyeceğiz.